Zam deyince uykum kaçıyor.
Kafamın tası atıyor.
Vermesinler zamı, almasınlar parayı.
Dünya mı kararıyor kardeş?
Artık bunalıma giriyorum.
Cebimin delindiğini, paramın yere düştüğünü zannediyorum.
Vallahi sinirleniyorum.
Manda yoğurdu yiyemiyorum. Tereyağı da bulamıyorum.
Tansiyonumuz yükseliyor, hastaneye yatıyoruz.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Seviniyorum.
Perişan oluyoruz.
Kalp çarpıntım başlıyor. Tüylerim diken diken oluyor.
Hayat çok zor olduğunu hissediyorum.
Küfür ediyorum.
Gıcık kapıyorum.
Ağzımda diş de kalmadı. İşimi sıka sıka açlıktan.
Mersin Objektif ekibi olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün vatandaşlara zam kelimesini duyunca ne hissettiklerini soracağız. Bakalım Mersinliler zam kelimesini duyunca ne hissediyor?
Zam kelimesi duyunca cebimin delindiğini, paramın yere düştüğünü zannediyorum. Birileri yani cebindeki parayı alıp götürdüğünü sanıyorum. Başka bir ne sanacağım ki? Zam gelince o aklıma geldi, başka bir şey yok. Ya hiçbir şey. Ben dün benzine zam geldi. Benzine zam gelince bütün temel gıda maddelerine zam gelecekti anlamına geliyor yani bu. İşte zam dedin her gün geliyor. Her dakika, her saat, her saniye.
Aman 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 aman. Aman aman hiç bize yaklaşma.
Allah sinirleniyorum, hiç gitmeye istemiyorum.
Neden sinirleniyorsunuz?
Ya şimdi para yok, pul yok, ne daha? Her şeye zam geldi.
En son neye zam geldi abi?
Neye gelmedi ki? Bana bir söylesen neye geldi? He, dayak yerim babam benim. Gözünü seveyim.
Manda yoğurdu yiyemiyorum. Tereyağı da bulamıyorum. Evet. Ondan sonra arı sütüyle beslenemiyorum. Bak işte görüyorum. Teşekkür ederim. Hadi güle güle.
Tansiyonumuz yükseliyor, hastaneye yatıyoruz. Başka bir şey olmuyor.
Efendim abi?
Tansiyonumuz yükseliyor, hastaneye yatıyoruz. Zam kelimesini duyunca.
Peki en son neye zam geldi hatırlıyor musunuz?
Gelmedik, bir şey mi kaldı? Her şeye geldi. 1 lira veriyor, 10 lira alıyor. Yapacak bir şey yok.
Hemen elimi cebime, cüzdanıma atıyorum, cebimdeki paraya bakıyorum. Neye gücüm yeter, neye gücüm yetmez diye hesap yapıyorum.
En son neye zam geldi böyle, neler söylersiniz?
En son benzine zam geldi. Ya her gün her şeye geliyor. Zam gelmediği gün mü var ki?
Yurdum insanının yediği o besinler nereye gidiyor, ne iş yapıyor, ne işe yarıyor onu merak eder hale geliyorum.
Peki en son neye zam geldi böyle, hatırlıyor musunuz?
Yok, o kadar hafızam geniş değil. Tutamıyorum aklımda. En sonu tutayım, en başını tutayım falan olmuyor.
Uykum kaçıyor. Zam deyince uykum kaçıyor. Ama bize 1000 lira verdiler, Allah var şimdi. Bozdurup bozdurup harcayacağız. Görüyoruz emekler ne olacak? Gelip böyle kahvelerde oturuyor. Çay da içmeden gidiyorum bak.
Niye içmiyorsunuz?
Yok, cebimde param yok.
Zam kelimesini duyunca ne hissediyorsunuz?
Hey?
Zam kelimesini duyunca ne hissediyorsunuz?
Ya git arkadaşım. Zam kelimesini duyunca ne hiçbir şey hissetmiyorum.
En son neye zam geldi hatırlıyor musunuz?
Emeklere zam geldi.
Bayram ikramiyelerine 1 lira zam yaptılar. Yapmaz olsunlar, git. Tamam git ya.
Geçinemik zaten, emekliyik. 12 bin lira ev kirası vereyim, 14.500 lira maaş alayım. Nasıl geçineceğim zamına zumuna, nasıl geçineceğim? Neye gelmedi ki? Tüpü 900 aldım, 980 lira ödedim. Ne her şeye zam. Ne düşüneceğim? Elimden geldiği kadar bu seçimde elime yapacağım. Değiştirmeye çalışacağım.
Başka yapacak bir şey yok abi. Yapacağımız bir şey yok abi artık. Yani iktidarın bazı şeyleri kulak göz yumması gerekirken maalesef böyle yatıyorlar.
Hiç ondan bahsetme.
Neden?
Yeter yeter. Bu hükümet gitmesi lazım. Tek kelime.
Siz zam deyince ne hissediyorsunuz onu soruyorum.
Ya öfkeleniyorum. İrademe sahip olamıyorum.
Mutluluk.
Mutlu mu oluyorsunuz?
Kesinlikle.
Neden peki?
Ters kavramlar, ironi, hayata bağlılık. Daha da güçleniyorsun belki.
Zam kelimesini duyunca seviniyorum. Daha çok olsun ya. Gelsin gelsin. Çok iyi olacak. Zam gelsin. Zam gelsin, hiç maaş almayak. Ben devlete maaşı da emekliyim, ben 17.500 lira maaş alıyorum. Onu da hibe edeceğim. Vermesin yeğenim. Devlet kurtulsun. Devlet şey olsun. Rahatlasın. Kimse maaş almasın. Atatürk bu ülkeyi kurdu. 5 lirasız kurdu. Fabrikalar kurdu, ötekini yaptı, berkini yaptı. Millet cebindeki altınını götürdü, teslim etti. Nur içinde yatsın. Tayyip ağamdan da bunu istiyorum ben. Memlekete hizmet lazım. Yani kimse maaş almasın. Anladın mı? Allah verir. Yani aç yatak, kuyruğu dik tutalım yeğenim.
Vallahi fıttırıyorum kardeş ben, ne olacak? Her şey zam geldi.
Neden fıttırıyorsun?
Yine zam geliyor. Akşam yatıyor zam, kalkıyorsun yine sabahın yine zam yani. Daha ne diyeyim ben yani?
En son neye zam geldi?
Petrole zam geldi. Vallahi millet arabasını süremiyor kapının önünden. Bir yere çıkamıyor yani. Daha nasıl olsun yani?
Benim ondan ilgim yok. Çünkü devletin bileceği bir iş bu iş.
Sizi etkilemiyor mu zamlar?
Etkilese ne çıkar ki elimizden? Ne gelir elimizden? Vatandaşa zam vermiyor ama devletin şeysine geldi mi de her şeyi zam veriyor.
Dünyam kararıyor kardeş. Dünyam kararıyor. Para yetmiyor.
Neden?
Zaten ne almıyoruz ki? 5 milyarına bir yere girsen 25 kuruşsuz çıkar gelirsin. Bir mağazaya giremem, bir markete giremem. Neden, ne anlatayım sana?
Ne hissedeceğim? Perişan oluyoruz işte. Ya sıkıntı çekiyoruz, geçim sıkıntısı.
Ölüyor. Zaten zam, bize zam geldi. Boş versin ya. Ne düşüneceksin?
Ne hissediyorsunuz diye soruyorum abi.
Ölmüş, zaten ölmüş. Ne düşüneceksin ya? Tamam.
Beyefendi bana sorur musun? Yaşama son vermek istiyorum. Tek kelime. Yaşama son vermek istiyorum. Şimdi bademin lafını yapıyorduk. Badem çıkmış. 1000 liradan aşağı değildir. Gariban nasıl yiyecek bunu? Sigara 75 lira. Ben yaşamak istemiyorum. Yaşamak isteyenler varsa söylesin. Ben hayatımdan da memnun değilim böyle.
Zam kelimesini duyunca nefret ediyoruz. Artık zamlardan usandık, bıktık. Zamlar geliyor, biz zam yapamıyoruz. Çok mağduruz. Burada esnaflık yapmak bitmiş artık.
En son neye zam geldi?
En son neye zam geldi? Ete geldi, una geldi, ondan sonra yakıta geldi.
Kalp çarpıntım başlıyor. Gençlerin neden Türkiye'yi terk ettiğini, nüfusu neden yaşlandığını ve şu an bakanlığın açıkladığı Türkiye'de yaşlılık oranının arttığını Bunu hepsi bildiği halde hiçbir şekilde müdahale edilmediğini bir vatandaş olarak halk da biliyor. Ve şu an gün geçtikçe zamlarla yaşayarak daha kötüye gidiyoruz. Gençler geleceğimiz diyoruz. Gençlerin hepsi işsiz geziyor. Üniversite okumak boş. Bir oto tamircisinde çoklukta çıraklık yapan bir öğretmenden, bir mühendisten daha çok kazanıyor. Böyle bir ülkede yaşamak, yani Afrika gibi bir ülkeye döndük. Kabileler, zenginler, fakir. Orta kesim zaten hiç yok. Emekliler sürünüyor açlıkta. Akşam oturuyoruz bir bardak çay içerken benzine gelmiş 2 lira zam, yiyecek içeceğe zam. Ondan sonra çıkıp diyorlar ki vatandaşa sabredelim, ekonomik kriz var. Kriz vatandaşa var da Ankara'da niye yok? İnsanlar aptal değil, neyin ne olduğunu biliyor. Ve bu yüzden gençler bu ülkeyi terk ediyor. Biz gençlerimizi kaybedersek, bizi yetiştiren atalarımızı, büyüklerimizi, emeklilerimizi açlıkla terbiye edersek, öbür taraftaki saltanat sürerse demek ki bu ülke elden gitmiş demektir.
Tüylerim diken diken oluyor. Artık psikolojimiz bozuldu.
Hayat çok zor olduğunu hissediyorum. Yaşanacak gibi değil yani. Ne bileyim, çocuklar için de çok zor. Herkes için çok zor yani.
En son neye zam geldi böyle hatırladığınız?
Gıdalara falan, una, ekmek, o tür şeylere hep
Sizi nasıl etkiliyor zamlar?
zamlar bizi, biz kendimiz biraz zam koyduğumuz zaman o zaman insanlar da bizi şey yapıyorlar, söylüyorlar yani niye zamları koyuyorsunuz diye.
Küfür ediyorum. Ben esnafım bak burada.
Neden?
Sattığım malı öbür sefere alamıyorum toptancıdan. Ya her hafta zam olur. Vatandaş olarak şikayetçiyiz.
Her hafta zam mı oluyor?
Her hafta zam oluyor. Her gece. Bakın şoka gidin, BİM'e gidin. Akşamki etiket rahmetli Kemal Sunar'ın bir yüzü 10 lira, bir yüzü 15 lira gibi. Gidin şoklara, BİM'lere. Akşam yapıştırdıkları sabah geldiğiniz zaman bulamıyorsunuz aynı fiyat. Yazık ya. Bir kaşar peynir 500 lira olmuş. Bir beyaz peynir 400 lira. Vatandaş ne yiyecek? Ki her hafta zam. Bu kadar.
Gıcık kapıyorum. Zamda olunca bütün millet aç, susuz. Başka ne diyeyim oğlum?
Siz ne hissediyorsunuz?
Emekliler öldü. Ne diyeyim işte, aç millet. Zam deyince bu zam zam zam. 2 güne bir gidiyorum. Bütün marketler hep zamlı. Yumurta zamlı, peynir zamlı. Ne yapacağız bu zama?
En son neye zam geldi böyle hatırladınız?
En son şekere, çaya, her şeye. Ekmek oldu 12,5. Etkilemez mi oğlum? Ben emekli değilim. Eşimden yararlanıyorum. Yarı aç, yarı tok gidiyoruz. İşte böyle durum. Herkes, bir ben değil.
Zam kelimesini duyunca ne hissediyorsunuz?
Yokluk.
Parası olan için iyi, parası olmayan için gidik.
Ne bileyim vallahi nasıl olacak bu da ortalık, yani kötü oluyoruz.
Üzüntü duyuyorum. Üzüntü hissediyorum. Bir emeklinin durumu belli olursa ne olacak? Bir kilo et olmuş 500 lira, 600 lira. Fakir Ramazan'da yiyeceği ne? Bir soğan olmuş 20 lira, 25 lira. Onun için.
En son neye zam geldi? Hatırladığınız bir zam var mı?
En son hatırladım yağlara geldi. Sıvı yağlara. O da hiç ver ha değişiyor yağlar. Boydan boya değişiyor.
Zam kelimesini duyunca yaşamamak istiyoruz. Aç karnına öleceğiz. Ne yapalım? Maaşlar yetmiyor, emekliyiz. Maaşımız yetmiyor. Her şey pahalı. Eski devletlerdeyken bütün marketler her yer alış fiyatına bakıyorlardı, ona göre karını koyuyorlardı. Şimdi yok. Şimdi hiçbir yerde yok öyle bir şey. Yok. En son her şeye zam geldi. Her şeye geldi. Geldi. İndirim yapıyorlar, fiyatı yüksel diyorlar, yine aynı fiyata düşürmüş oluyorlar. Öyle yani. Yok şimdi. Kontrol yok. Geçim bitti. Geçim bitti. Allah'tan aç karnına yaşamayı tercih ediyoruz şimdi. Yalvarıyoruz. Ben ayağımda ayakkabı 50 sene evvel 20 liraya almıştım. Özel yapı, bit pazarı diye bir şeyden yerden. Şimdi her yerde 400-500 lira. Maaşımıza 50 milyarda verseler eski parayla yetmez. Yetmez, bu para yetmez. Yarı aç kalıyorum ben. Midemi küçültmek için çörek otu yağı, keten tohumu içiyorum. Az yiyeyim, böyle gezeyim yapıyorum. Çünkü mideyi ufaltmazsak ekmek ne yetmiyor. Ufacık ekmek 10 liraydı, 12,5 oluk. 3-4 alacağım yere 2 alıyorum. Dişimi kanıtlıyorum. Ağzımda diş de kalmadı. He. Dişimi sıka sıka açlıktan. Oldu hadi bakalım, iyi çalışmalar. Türkiye'yi idare eden millet duysun. En büyük adam Atatürk.
Zam kelimesini duyunca Suriyelilerin gitmesini istiyoruz.
Zam kelimesini duyunca bunu mu hissediyorsun?
Evet.
Neden?
Suriyelilerin yüzünde evsiz barksız kaldık. Hayat şartları gittikçe zorlaştı. O yüzden biz bir an önce gitmesini istiyoruz. AK Parti'nin de gitmesini istiyoruz. AK Parti her tarafı batırdı. Çünkü çocuklarımız aç susuz geçinemiyoruz. Şu anda benim evim rütubet içinde. Ev arıyorum, ev sahibi kira vermiyor. Benim kocam emekli. Emekli maaşıyla ne yapabiliriz?
Zam kelimesini duyduğumda kendimden önce o zamın etkileyeceği insanları düşünüyorum. Ben alabilirim, benim imkanım olabilir. Ama alamayanları, olmayanları düşünüyorum. Gerçek insan böyle düşünür. Onların da alıp bir şeyler alıp yemesini düşünüyorum. Ben yiyebilirim ama isterim ki o da alsın, o da yiyebilsin. Nefsini, nefis Allah yaratmış bize, nefis. O nefisi körlemezsek, o nefisin hakkını vermezsek Cenab-ı Allah bize günah yazar. Onun için ben her şeyin denetlenmesini istiyorum ve incelenmesini istiyorum. Her şeyin ucuzlamasını istiyorum. Fakir fukara herkesin almasını istiyorum.
Onlardan faydalanmasını istiyorum. Ve insan gibi insan olarak yaşamış dünyaya gelmişsek bizim de ihtiyacımız var yemeye içmeye. O da dünyanın nimetlerinden faydalansın. Yoksa faydalanamaz. Ben yerim, o bakar.
Çok kötü hissediyorum. Allah muhafaza. Allah sonumuza hayrede. Yeter.
Zam kelimesini duydu mu millet Yani tüyleri diken diken oluyor zaten.
Tayyip Erdoğan.
Yani
Mesela sabah uyandın, zam kelimesini duydun. Bir şeye zam gelmiş. Ne hissediyorsun?
Benzine mi geldi? Ya benzine akaryakıta geldi mi? İğneden ipliğe her şeye gelmiş oluyor yani. Zam gelmediği zaman da üzülüyor millet. Alıştı ya.
Sesini çıkaramıyor millet.
Millet gerçekten de bunu, psikolojisi bozuluk milletin. Ruh sağlığı bozuluk yani. Çünkü dengeli beslenemiyor insanlar. Ortam dengeli bir ortam yok.
Zam her şeyi bitiriyor. Zam gelmese öyle. Her şey yani. Her şey ona bakıyor. Şimdi akaryakıta mesela zam gelsin her şeye zam gelir. Bu öyledir yani. Zaten neye zam gelmiyor ki? Şuraya gidiyorsun bir maaş alıyoruz, eve gelmeden bitiyor. Yani bir şey öğrenemiyorsun. Eskiden ben 600 lira alıyordum eskiden. Rahat bir ay geçiniyordum ama şimdi geçinemiyorum işte.
Ortalık pahalılığı hissediyorum. Evet, zam her gün zam, her gün alıştık zaten. Akşam kalkıyoruz zam, sabah kalkıyoruz zam. Başka bir şey yok. En son dün bir kolonya alacak oldum. Bir gün evveli vardım 170 lira dedi. Bir gün sonra vardım 200 lira dedi. Daha ne olacak?
30 lira zam geldi.
30 lira zam gelmiş. Benim maaşıma bu kadar zam geldi mi? Bir günde. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum.
Yok aman aman öte gitsin. Yok zam konuştuydu da var şöyleydi de. Sen konuş benim yerime.
Zam kelimesini duyunca ne hissediyorsunuz?
He?
Zam kelimesini duyunca ne hissediyorsunuz?
Allah kafamın tası atıyor. Fırlıyor hemen.
Neden?
Çünkü bu pahalılığa bizim gücümüz yetmedi. Bu pahalılık bize göre değil. Ancak zenginler bundan yararlanıyor. Biz de yararlanamıyoruz.
Peki en son neye zam geldi hatırlıyor musunuz? Alacağınız neye zam gelmişti?
Hiç hatırlamıyorum. Şu amcana sor bir de bak.
Soralım. Zam kelimesini duyunca ne hissediyorsunuz?
Ne diyeceğim ben, bir şey aklım ermez benim, kulağım duymaz.
Size soralım.
Teşekkür ederim, sağ ol. Allah satı pazarı amel işi versin.
Siz?
Bu amcan iyi bilir aslında da. bu niye böyle Yaptıysa.
Yok, yok, gerek yok. Siz?
Ya zama alıştık zaten nasıl olsa ya.
Ama Ne hissediyorsunuz?
canımız sıkılıyor, sıkılmaya da.
Bunu öğrenmek istiyorum.
Ya nasıl geçineceğiz diye onu düşünüyoruz. Başka düşündüğümüz bir şey yok. Çoluk çocuğu nasıl idare edeceğiz? Emekli zaten, emekli olanı biliyorsun yani emeklinin durumunun ne olduğunu. Söylemeye hiç gerek yok. Ne yapalım, idare etmeye çalışıyoruz.
Ya zam geldi mi ya işte
1 liraysa 10 lira oldu ekmek diye onu düşünürüz.
Ne hissediyorsunuz peki?
Sıkıntılar çoğalacak diye düşünüyorum.
Bir dakika size soralım tekrar.
Evet. Zam geldiğinde sıkıntılar daha çoğalacak diye.
Ne?
Gider olarak aldığın para da harcamaya yeterli olmayacak diye.
Emekli alamaz oldu. Emekli alamaz oldu hiç bir şeyi. Yani günlük bir kira veren bir emekli geçinemez oldu.
Dünden biber aldım. Biber bir hafta evveli 40 liraydı. Hindi aldım 120 lira kilosu. Acı biber, tatlı biber kaç lira dedim. Tatlı biber de 80 lira diyor. Hadi ne yapalım ona? Biz emekli maaşına kira 14.600 lira kiralıyoruz. Emekli maaşını ancak kiraya veriyoruz. Cepte 5 kuruş kalmıyor. Ne yapacağız? Bu vaziyette yani bizim gibi adamlar zor geçiniyor.
Yaşama sevinci geliyor.
Neden böyle oluyor?
Nefret ettiğim için zam kelimesinden. Ya her gün zam gelir mi bir ürüne? Markete giriyorsun, bakıyorsun. Ya atıyorum bir ürünü, örneğin yumurta. Bir koli yumurta 140 liraydı, şimdi oldu 200 lira. Bir daha almama gideceğimde belki 220 lira olacak. Yani yetişemiyoruz ki hiçbir şeye. Hükümet de diyor ki biz enflasyonu düşüreceğiz, artık hissetmeyeceksiniz. Yani hissetmesek bile bu kadar yüksek zamlar karşısında dayanamayız biz.
İstanbul'dan buraya geldim ucuz diye, burada daha kötü çıktı. Domatesin kilosu 60 bin lira. 10 milyon, 15 milyon lira emekli maaşı alıyorum, 10 milyon lira kira veriyorum. Daha ne diyeyim?
Vallahi hayat pahalı kardeşim ya. Yani ekonomi kötüye gidiyor. İyiye gitmiyor. Onu demek istiyorum yani soruyorsanız. Zam kötüye gelince her gün daha kötüye gideceğimizi hissediyoruz. Zamın başka bir anlamı var mı?
Çok kısa hemen zam kelimesini duyunca ne hissediyorsunuz diye.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Dur söyle bunu.
Ne?
Zam kelimesini duyunca ne?
İstemiyorum. Vermesinler zamı, almasınlar parayı.
Vallahi zam kelimesini duyunca artık bunalıma giriyorum. Bunun yüzünden orucumu da tutamıyorum. Stresten, bunalıktan. Artık yeter, bu ülkenin haline bak ya. Bu askeri ücretler ne yapsın? Bu esnaflar ne yapsın? Ne diyeyim ben daha artık? En son neye zam gelmedi ki? Ete zam geldi, elektriğe zam geldi, kiraya zam geldi, hayat şartlarına zam geldi. Vallahi neler söylemek isterim. Bir an önce inşallah ülkenin durumu iyi olur. İnsanlar rezil durumda, kepaze durumda.
AKP'yi seviyorum. AKP demek zam demektir. Ben işte AKP'yi seviyorum. AKP zam yapacak, millet çekecek. Başka çaresi yok bunun.
Peki en son zam gelen bir ürün hatırlıyor musunuz? Neye zam geldi?
Her şeye gelmeyen var mı? Söyle bana. Sen biliyor musun? Bugüne kadar Türkiye'de, ben 80 yaşında bir adamım. Bugüne kadar gelen iktidarların içinde bundan daha beyefendisi, akıllısı, uslusu var mı? Yok. Çünkü beyni, halkı, vatandaşı köpek sanıyorlar, it sanıyorlar. Yani vurduk mu şamarı yere yatacak sanıyorlar.
Heh, bu kadar yeğenim.
Zam kelimesini hayat pahalılığını, milletin rezilliğini duyuyoruz. Başka ne yapıyoruz? Var mı kendi vatandaşına sahip çıkıyor mu? Çıkmıyor. Hep nerede dışarıda ötekinden derleme toplama. Önce kendi vatandaşını düşünecek. Zam bu.
Peki en son neye zam geldi hatırlıyor musun?
Akaryakıta geldi. Akaryakıta zam geldi mi zaten inneden ipliğe zam geliyor demektir. Denetleme yok. Memlekette bir tane denetleme yok. Herkes kafasına tuttuğunu götürüyor. Emekli, emekli yapıyor. Milleti emekli yaptı. Ne yapıyor? Bütün emeklinin hakkını yedi. %70'te bağlanan şeyler, emekli maaşları %35'e %40'a düşürdü. Hani Kemal Kılıçdaroğlu 2 milyar borç verdiydi. La senin 450-500 trilyon borcun var şeye. Yani memleket çığırından çıkmış kardeşim.
Zam zamdır, başka alternatifi var. Ben hiçbir şey hissetmiyorum. Biz ta asırlardan önceden beraber zam zam hepsinden geliyor. Yazar kasa atanları da gördük. O dönemleri de yaşadık. Şimdi ne versen hepsini şey yapar. Pandemiye kadar iyiydi de pandemiden sonra mı kötü oldu? Evet, pandemiden sonra kötü oldu.